Gibi oynattığı çok maç var. Hı hı. Fener hücumdayken oraya girsinler diye. O yüzden elli kere sağ bek değiştiriyordu.
Hı hı.
Osayi ile başlayıp Mert'i oynatıyordu veya Mert'le başlayıp Osayi'yi sokuyordu. Hatırlayın. Dolayısıyla tek santrafor yapamıyor bu çocuk. Bu çocuğun suçu değil. Yok, onun yazılımında bu yok yani. Ne yapalım? Buyur peki söyle şimdi peki.
E diyorlar ki şimdi e, Nesyri, Nesyri bağlantı yapamıyor.
Kimler diyor?
Peki bugün mesela on iki pas denemesi var doksan dakikada, sadece yedi başarılı pas atmış.
Evet.
Zaten yedi başarılı var, beş tane de başarısızı var zaten. Bağlantı yok. E diyorlar ki Osimhen de yapamıyor bağlantıyı. Onun da pas istatistikleri yüksek değil.
Doğru.
O zaman aradaki fark ne? O zaman ben de diyorum ki ekstra onlara. Haaland da bugün on pas attı. Ama yıktı geçti. Maçı kazandırdı. on bir maç on beş gol. Maçtan sonra Haaland'a soruyorlar. Diyorlar ki bugün yoktun ortada. İkinci yarı çıktın, golü attın. Diyor ki yani oyunun içinde olup olmamak sadece topa dokunmakla da alakalı değil. Ben koşular yapıyorum, arkadaşlarıma alan açıyorum.
Ne sen sen sadece sen sadece Nesyri'ye sen sadece Nesyri'nin paslarına bakıyorsun.
Nesyri'de o da yok.
Osimhen top tutuyor.
Heh, heh.
Osimhen gidiyor sağ kenara, topu alıyor, tutuyor.
Tutuyor.
Takım geliyor. Yere atıyor kendini, ya faul alıyor. Bir faul yapıyorlar gerçekten. Faul oluyor.
Ya da kullanıp gidiyor.
Tutuyor ya da sağ arkadan gelen ne bileyim sağ bekine veriyor.
Topla gidiyor ya da.
Yunus'a veriyor. Fenerbahçe'nin yerli kalitesinde de ciddi problem var. Yani İrfan Can Yunus'tan falan iyi futbolcu değil. Ya bunu anlamak lazım. Yani Yunus da büyük oyuncu değil.
Bu santrafor konu konu gidelim.
İrfan Can da büyük oyuncu değil.
Hocayı da iptal edelim.
Ha yani bu
Ne önerin?
abi santrafor şu anda santrafor alacaksın. Halin yok.
Yok.
Ya iki santrafora döneceksin. Birisi Asensio veya Kerem olmak kaydıyla.
Tamam.
Veya Talisca olmak kaydıyla ama net orada. Hafif kırık değil. Bildiğin iki santrafor. Talisca bu haliyle hiçbir yerde oynamaz.
Tamam.
Asensio Nesyri olabilir. Kerem Nesyri olabilir. Ya çift santrafora döneceksin ya bu çocuk oynamaz kardeşim. Tek santraforda bir çözüm bulmak lazım. Bu çocuk oynamaz. Orada gene Asensio oynar benim gördüğüm. Oynamak istemiyor olabilir mi? Bilmiyorum. Kerem dört altı sıfır milli takımdan alışkın. Yapabilir mi? Yapmak ister mi? Bilmiyorum. Ama bunun ne olmayacağı kesin. Bunun olmayacağı kesin. Ben olsam adama kardeş bu takım dört üçlü oynayacaksa üçlü oynat. Sen de biz öyle bir yönetim değiliz derdim. Biraz rahatlatırdım. Ama kadro bu kadar yani.